1865'te Amerikan İç Savaşı sona ererken Amerika Birleşik Devletleri hükümeti yeni özgürleşen siyah kölelere 40 dönüm ve bir eşek vaadinde bulundu. Bu onların ekonomik özgürlüğünü sağlayacak yeni bir başlangıç sunacaktı. Ancak bu vaat gerçekleşmedi. Siyahi insanlar topraksız bırakıldı ve bu yüzyıllar sürecek bir ekonomik ve toplumsal eşitsizliğin başlangıcı oldu. Kendrick Lamar müziğinde bu tarihsel adaletsizliği sıkça işler. The Blacker the Berry şarkısında siyah toplumunun özgürlük mücadelesini ve sistematik ırkçılığı vurgular. Alright ise tüm zorluklara rağmen direnişi ve umudu simgeler. We Gon' Be Alright ifadesi siyah toplumunun tarih boyunca karşılaştığı baskılara karşı bir yanıt gibidir. 40 dönüm ve bir eşek sadece bir toprak meselesi değildi. Bağımsızlık, kimlik ve eşitlik anlamına geliyordu. Ancak bu hak ellerinden alındığında ekonomik bağımsızlık da kayboldu. Bugün bile Black Lives Matter gibi hareketler bu geçmişin izlerini taşıyor. Kendrick Lamar'ın müziği sadece geçmişi hatırlatmakla kalmıyor. Aynı zamanda geleceğe dair bir direniş ve umut mesajı veriyor. 1865'te verilen sözler tutulmadı ancak mücadele hala devam ediyor.